İlk zamanlar kendisine karşı özel bir ilgi duymadım. Bununla birlikte Tanrı bilir neden bu adam yavaş yavaş ilgimi çekmeye başladı. Bu adamda gizemli bir şeyler vardı sanki. Onu konuşturmayı bir türlü başaramıyordum. Doğruyu söylemek gerekirse sorularımı her zaman yanıtlıyordu ve hatta sanki bunu bir görev olarak kabul ediyordu. Bir kez yanıtladı mı sorularımı sürdürmeye cesaret edemiyordum. Ayrıca her konuşmasının sonunda yüzünde bir bezginlik, bir acı okunuyordu. Güzel bir yaz akşamında hala hatırlıyorum. Ivan Ivanoviç'in evinden çıkmış birlikte yürürken bir sigara içmek için onu evime davet etmek aklıma geldi. Bakışının yansıttığı dehşeti anlatacak söz bulamam. Soğukkanlılığını birden yitirdi. Aralıksız peş peşe sözler mırıldandı ve birden gözleri kinle doldu. Ters yöne doğru koşmaya başladı. Şaşırıp kaldım. O günden beri ne zaman karşılaşsak kuşkulu gözlerle beni izlerdi. Fakat ben işi burada kestirip atmadım. Bir şey beni ona doğru itiyordu ve bir ay sonra da ortada hiçbir sebep olmadan kalktım, evine gittim. İtiraf etmeliyim ki bu aptalca ve yersiz bir davranıştı. Kentin bitiminde ihtiyar bir kadının evinde oturuyordu. Bu kadının da talihsiz bir veremli olan kızının evlilik dışı ilişkiden doğma 10 yaşlarında güler yüzlü, sevimli bir kız çocuğu vardı. Odasına girdiğim sırada Aleksandr Petroviç bu küçüğün yanına oturmuş ona okuma öğretiyordu. Beni görünce sanki onu suçüstü yakalamışım gibi ne yapacağını şaşırdı. Aklı başından gitmişti. Sandalyesinden fırladı ve şaşkınlıktan yüz yuvarlak açılmış gözlerle bana baktı. Sonunda ikimiz de oturduk. Üzerime yönelen bakışlarıyla sanki gizli kötü niyet kokusu almış gibi ısrarla beni inceliyordu. Kuşkusunun deliliğe vardığını sezdim. Öylesine belirgin bir kinle yüzüme bakıyordu ki neredeyse birazdan alıp başını gidecek misin bakayım diye soracaktı. Ona kasabadan, günlük olaylardan söz ettim. Sessizce dinliyor ve sinsice gülümsüyordu. Kısa sürede herkesin bildiği sıradan kasaba olaylarından bile habersiz olduğunu ve bunların hiçbirisinin kendisini ilgilendirmediğini fark ettim. Daha sonra yöremizden ve gereksinimlerimizden söz ettim. Beni hiç yanıt vermeden öylesine garip ve kıpırtısız bir halde dinliyordu ki sonunda bu konuşmayı yaptığıma pişman olup utandım.
Postadan gelen, kenarları daha açılmamış kitap ve dergileri ona sunarak uyuşukluğunu biraz olsun üzerinden silkelemeyi başarabildim. Büyük bir istekle onlara bir göz attı ama hemen duygularını frenledi ve boş zamanı olmadığını ileri sürerek onları geri verdi. Sonunda ona iyi geceler deyip kalktım ve dışarı çıktığımda da ağır bir yükten kurtulduğumu anladım. Tek amacı mümkün olduğu kadar insanlardan uzağa çekilmek olan bir adamı hırpalamanın, tedirgin etmenin utanç verici ve anlamsız olduğunu düşünüyordum. Ama olan olmuştu bir kez. Evinde çok az kitap olduğunu anımsadım. Çok okuduğunu söyleyenler yanılıyordu. Yine de iki kez gecenin çok ilerlemiş saatlerinde arabayla evinin önünden geçerken pencerelerinde ışık gördüm. Acaba hangi nedenle bu kadar geç saate kadar oturuyordu? Acaba bir şeyler mi yazıyordu? Eğer öyleyse ne yazıyordu? 3 ay süreyle kentten uzaklaşmak zorunda kaldım. Kış ortası döndüğümde Alexander Petrovich'in sonbaharda tam bir yalnızlık içinde bir kez olsun hekim çağırtmadan öldüğünü öğrendim. Neredeyse kasabada tümüyle unutulmuştu. Oturduğu ev boş duruyordu. Hemen ev sahibini görmeye gittim. Kiracısını böylesine meşgul eden şeyin ne olduğunu ve bir şeyler yazıp yazmadığını öğrenmek istiyordum. Verdiğim 20 köpek karşılığında daha önce iki defteri yok ettiğini itiraf ederek kağıt dolu bir sepet getirdi. Pek konuşkan olmayan, asık suratlı ihtiyar bir kadındı. Ağzından laf alabilmek oldukça güçtü. Eski kiracısı hakkında anlattıklarında da bilmediğim yeni bir şey yoktu. İhtiyar kadının söylediklerine bakılırsa asla hiçbir şey yapmazmış ve aylar boyunca eline ne bir kitap ne de kalem almış. Ama buna karşılık geceler boyunca düşüncelerine dalarak ya da kendine konuşarak odasına arşınlar dururmuş. Ev sahibinin kız torununa karşı ilgi duyuyor, ona karşı şefkatle davranıyormuş. Özellikle de adının Katya olduğunu öğrendikten sonra. Her yıl Azize Catherine gününde birisinin ruhunun kurtuluşu için ayin yaptırıyormuş. Konukları hiç sevmezmiş. Yalnızca ders vermek için evden çıkarmış. Haftada bir kez odasını birazcık olsun toparlamak için içeri girdiğinde de yaşlı kadına ters ters bakarmış. Kiracısı olduğu 3 yıl boyunca ev sahibisiyle hiç konuşmamış.
Katya'ya öğretmenini anımsayıp anımsamadığını sordum. Hiç yanıt vermeden daha dikkatle baktı. Sonra yüzünü duvara doğru çevirdi ve hıçkırıklarla ağlamaya başladı. Her şeye karşın bu adam hiç olmazsa bir kişiye kendini sevdirmesini bilmişti. Kağıtları aldım ve onları ayrıştırmak ve düzene sokmak için bütün bir gün uğraştım. Bunların dörtte üçü önemsiz, işe yaramaz yazılı kağıtlar ya da öğrencilerin yazı çalışmalarıydı. Bunların arasından sayfaları ince bir el yazısıyla dolu ama tamamlanmamış, kuşkusuz yazarı tarafından bir kenara bırakılmış ve unutulmuş oldukça kalın bir defter buldum. Bu Aleksandr Petroviç'in çektiği 10 yıllık kürek mahkumiyetinin öyküsü, daha doğrusu bir saçmalıklar karmaşasıydı. Bazı yerlerde anlatı, bazı öykülerle kesintiye uğramıştı. Bunlar yazarın kaleme almaktan kendini alıkoyamadığı garip, korkunç anılardı. Bunları okudum, bir daha okudum ve neredeyse bunların bir delilik krizi sırasında kaleme alındığına inanacaktım. Diğer yandan da hapishane günlüğü, metnin belirli bir yerinde adlandırıldığı gibi ölü evinden görüntüler bana hiç de anlamsız gelmedi. O ana kadar bilmeyen tümüyle yepyeni bir dünya, o ana kadar bilinmeyen tümüyle yepyeni bir dünya, bazı olayların garipliği, ilginçliği, bu insan enkazının bazı özel notları beni büyüledi. Ve yazıların bir bölümünü merakla okudum. Bununla birlikte yapıtın değeri konusunda yanılabilirim. Öylesine rastgele 2 ya da 3 bölüm seçtim. Kararı okuyucular versin.